Merhaba arkadaşlar, bu videoda backup kavramlarından devam ediyoruz. Secondary Only ve Primary tekrardan deneyeceğiz. Secondary Only'de de adından belirtildiği gibi sadece secondary makinede backup alabildiğimiz bir yöntem. Diğerinden ne farkı var derseniz, Prefer Secondary'de secondary node'a erişilemediğinde primary'den alabiliyorsunuz. Bunda primary'den de alamıyorsunuz secondary only'de. Bundan dolayı bunu kullanırken dikkatli olmak, olmak lazım. Genellikle bunu kullanmakta fayda var backup işlemlerinde. Primary'de de sadece adından da anlaşıldığı gibi primary'de backup alıyoruz. Bunu çok tavsiye etmiyoruz çünkü primary makinamızı backup işlemleriyle yormak istemeyiz. Bu da makineye bir yük getiriyor sonuç olarak. Ek olarak burada belirtmek istediğim başka bir konu daha var. Primary'yi neden seçiyoruz peki? Differential backup'ları secondary'lerde alamıyoruz. Sadece primary'de alabiliyoruz. Eğer differential backup alacaksanız da primary seçmeniz gerekiyor. Bundan dolayı da bunu seçmek isteyebilirsiniz eğer differential backup almak isterseniz. Şimdi bir secondary only seçip secondary makinamızda backup alma işlemi yapalım. Yine önceki videodan çok bir farkı olmayacak. Şurada maintenance plan diyorum. Bir maintenance plan oluşturalım. Soldan toolbox'ıma geldim ve buradan backup database task'i seçtim arkadaşlar. Attım. Yine burada gerekli ayarlar yapacağız. Full backup olacak. Adventure Works için oluşturdum. Burada yine uyarımızı verdi. Copy only diyorum ve uzantısı da bak olsun. Backup altına alsın ve sıkıştırılmış vaziyette olsun arkadaşlar. Bir de buna kopyalıyorum ve bir tane log backup oluşturacağım. Log backup da aldıracağım. Log backup'a geliyorum. Ve buradan database'imi seçtim. Görmüş olduğunuz gibi yine bir uyarı aldım. Copy only kaldırıyorum log backup için. Log backup'ta copy only olmuyor. OK diyorum ve şu an burada backup'ımızı oluşturduk. Otomatik bir backup işlemi tamamlamış olduk. Bunu kaydediyorum ve bunu şuradan çalıştıralım. Bakalım backup nasıl alacak. Görmüş olduğunuz gibi burada backup'ı alıyor şu an. Log backup'ı da aldı, hatta burada transaction log backup olarak gözüküyor. Sadece bu sonuna T R N yazmamışız. Ondan dolayı sonunda bir dosya uzantısı gözükmüyor. Evet, buradaki backup işlemi de tamamlandı. Secondary ile primary arasında çok da bir fark yok aslında. Ama mantığı aynı olduğu için bunu göstermeme de gerek yok. Properties'e geldim tekrardan. Backup Preferences'a ve secondary only nasılsa primary de aynı şekil.
Sadece primary'den backup alabildiğim bir yöntem. Bir de Any Replica var. Burada da herhangi bir sunucu uygunsa ondan alıyor. Burada öncelik neye göre belirleniyor peki? Hangi database'den yedek alınacak? Priority değerine göre belirleniyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi backup priority var. Bu değer hangisinde yüksekse diğerinden daha önceliğe sahip olmuş oluyor. Burada şu an benim iki tane replikadan oluşan bir Always On'um var. Ama burada üç dörde kadar gidebilir. Daha fazlası da olabilir tabii ki. Bunların arasında yüze hangisi daha yakınsa önceliği o olduğu için onun üzerinden backup'ı alacak. Ama hepsi eşitse buradaki sıralamaya göre alacak arkadaşlar. S Q L sıfır bir daha birinci sırada olduğu için ilk ondan alacak. İkinci sırada bundan alacak. İstersek burada buradan yedek alma diyerek de exclude edebiliyoruz. Any replica'da da. Backup yöntemleri bu kadar arkadaşlar. Ben sadece şu an yöntemleri gösterdim. Bir de tavsiye edeceğim backup stratejileri var. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.